Türkiye'de çok uzun zamandır baskıcı, otoriter, faşizan, halk düşmanı bir iktidara karşı hayatın her alanında direnişler devam ediyor. Biz bu direnişlerin büyümesi, yaygınlaşması, güçlenmesi, birleşmesi için üzerimize düşen bir görev, üzerimize düşen bir sorumluluk varsa onu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bir iddiamız var arkadaşlar. Türkiye'nin başındaki en büyük bela bu saray rejimidir. Bu A K P iktidarıdır. Bu Tayyip Erdoğan iktidarıdır. Ve buradan Türkiye'nin bir an önce hiç vakit kaybetmeden hemen kurtulması gerekiyor. Ve bir saptama yapıyoruz. yirmi yıldır devletin bütün olanaklarını ele geçirmiş, uluslararası kuvvetlerin büyük desteğini almış, patronların, tarikatların, cemaatlerin, bir cümle halk düşmanı örgütün desteğini almış bir iktidara karşı bu ülke halkları, bu ülkenin ezilenleri, bu ülkenin yoksulları inanılmaz bir direniş sergiliyorlar. Muazzam bir direniş sergiliyorlar. Bu kadar yıllık bu baskıya rağmen hala halk bu iktidara teslim olmuyor. Fakat buna rağmen yirmi yıldır bu iktidarı neden alaşağı edemediğini sorusunu soruyoruz ve buna yanıt bulmaya çalışıyoruz. Bu soruya verdiğimiz yanıt şu arkadaşlar. Birincisi, bu düzeni, bu düzenin sınırları dışına çıkmadan oyunun kurallarını onların belirlediği bir biçimde yenmemiz mümkün değil. Bu oyunu bozmamız lazım. Güveneceğiz. Bizim doğrularımız, bizim değerlerimiz, bizim hayalini kurduğumuz ülke bu toplumun yüzde doksan dokuzunun gerçek çıkarlarını savunuyor. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. yirmi yıldır diyorlar ki bize, ya A K P Türkiye'yi o kadar geri bir noktaya getirdi ki, Türkiye'de milliyetçilik, ırkçılık o kadar yükseldi ki siz de o kadar solculuk yapmayın. Siz de gelin biraz sağa yanaşın. Siz de biraz halkın dini duygularını kullanın. Siz de biraz milliyetçilik yapın. Kürtleri yalnız bırakın. Bu oyunlara gelmeyeceğiz. Biz şunu biliyoruz. Bu ülkede laiklik, inananın, inanmayanın, Alevinin, Sünninin, herkesin özgür yaşamasının ön koşuludur. Bunlar bize laikliği söylemeyi yasaklamaya çalışıyor. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Bunlar bizim Kürt kardeşlerimizle aramızı bozmaya, Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürt'e düşman edip buradan iktidar sağlamaya çalışıyorlar. Biz tam tersini yapacağız.
Bu ülkedeki Türk yoksulları, Kürt yoksulları, Türk emekçileri, Kürt emekçileri, bütün halklar bir araya geleceğiz ve bu iktidara karşı ortak bir duruş sergileyeceğiz. Hani bunlar bizden bir adım daha sağa gelin diyorlar ya, biz hayır arkadaş, biz bu memleketin en solunda duracağız ve bu memlekette gerçek bir sol, gerçek bir işçi sınıfı mücadelesi ortaya çıktığında bu yobaz, bu yalancı, bu talancı iktidarların sonunun geleceğini göreceğiz. O yüzden değerli arkadaşlar, böylesi bir kavganın bugün Denizli ayağında önemli bir adım atıyoruz. Burada sizlerle birlikte olmaktan, sizlerin enerjisini, gücünü, sıcaklığını hissetmekten çok mutluyuz. Ve gerçekten biz burada bir parti binası açmıyoruz sadece. Burası Türkiye'nin her yerindeki Türkiye İşçi Partisi büroları, ilçe binaları, il örgütleri gibi. Bu kentte eşitliğe, özgürlüğe dair derdi olan herkesin evidir burası. Bu dertte, bu, bu kentte derdi olan hangi yoksul varsa burası onun mücadele alanıdır. Burada Türkiye'yi eşitliğe, özgürlüğe, barışa, kardeşliğe taşımak isteyen herkesle paylaşmak istediğimiz yeni bir mücadele mevzisini hep birlikte açıyoruz. Umuyorum çok daha etkili, çok daha yaygın, çok daha güçlü ve hepimizin mücadelesiyle çok daha hızlı bir biçimde bu iktidardan bu memleketi kurtaracağız. Şunu da biliyoruz, hani Gezi'de bir slogan vardı ya, bu daha başlangıç, mücadeleye devam diye. Biz şundan eminiz. Bu iktidarı yıktığımız gün yeni bir Türkiye kurma mücadelesinin daha ilk adımını atmış olacağız. Ondan sonra önümüzde çok uzun bir yol var. O yolu hep birlikte açacağımıza olan inançla hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum. Sağ olun, var olun.